Selam gençler, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Brawl Stars'a girdim her zamanki gibi. Ee, ne oynayacağım? Brawl Stars oynayacağım. Arkadaşlar şimdi ne videosu çekiyorum ben biliyorsunuz. Brawl Stars artık genellikle. Gel ana ilk kez oldum ha vallahi. Bilseydim Jessie alırdım. Neyse. Ben konuma döneyim. Şimdi bildiğiniz gibi Brawl Stars kanalıydı eskiden. Sonradan ben ne yaptım? Roblox attım falan attım filan attım. Sonra tekrar Roblox videosunu bıraktım. Sonra tekrar bunu atmaya başladım. Diyorum ki arkadaşlar artık bu standart bir kanal değil. Yani bir sürü artık videolarını atacağım. Ee, buna göre diyorum ki yani Roblox atayım, Brawl Stars atayım. Sonra Wolf Team atacağım. Yani bakacağım ne kadar izlenme alacak. Ona göre bir Wolf Team videosu gelecek. İyi izlenirse devam edeceğim. Tabi yine ben bir Wolf Team videosu çekmek istiyorum. Yani eskiden bir oynadığım bir oyundu. Yani çok eskiden. Şimdi de bir girdim. Yani dün falan bir girdim. Dedim ben bunun bir videosunu çekerim. Yarın da onun bir videosu gelecek. Yok yarın. Aynen yarın bir oynayayım videosu falan atmayı düşünüyorum. Yarın onun videosu gelecek. Normal konuşacaktım. Dedim sıkıcı olmasın. O yüzden şöyle bir yapayım dedim. O yüzden sadece konuşma videosu değil de hem bir oyun oynayayım hem sizlere bir video içeriği sunayım. Video açayım dedim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yarın bir Wolf Team videosu atacağım. Yani inşallah seveceğinizi umut ediyorum. Yarın bekleyişte kalacaksınız. Saat kaçta atarım hiçbir fikrim yok. Ee, belki ee, sabah gelir, öğle gelir, akşam gelir. Olmaz. İnşallah güzel oynayacağımı tahmin ediyorum ben. İyi oynayamazsam da kusura bakmayın. Uzun zamandır oynamıyorum. Yani kötü oynayabilirim. Aa, kazandık. Ne veriyor? Ne verdi? Hiçbir şey vermedi ya. Yani. What? Oyundan attı. Ana. İnternet var ama. Haksızlık. Haksızlık. Hmm. Sizlerle şu kutuları da açayım ya. Şimdi çok biriktirmek uzun zaman alıyor. Ee, yeni açalım. Evet. Yani karakter çıkmayacağını biliyorum. Karakter çıkarsa da şaşarım. yüz altın. Evet. sekiz Darryl, on bir Bo, otuz Rico, yirmi üç altın neyse. beş Tara, yirmi beş Baby.
Evet. sekiz Mortis. on Carl. yirmi Rico. Oo yirmi. Oy. Ben şeyi çok merak ediyorum. Bunu bitirdikten sonra ne yapacağız? Mesela diyelim ben bunu oynadım, çok oynadım, çok oynadım. Geldim altmışa. E, hatta bunu da büyük kutuyu da aldım. E, sonra ne yapacağız? Bence biraz e, pası getirmeleri çok saçma olmuş. Ne bileyim ben eskiden ne güzel kutu kasıyorduk şimdi. Brawl Pass kasıyoruz. Eskiden yüz kutu yüz kutu kas yüze kasıyorduk. Şimdi art, artıyor yüz, beş yüz. Saçmalık kardeşim ya. Hadi bak karakter çıkarsa bundan çıkar. Başka da çıkma. Aha çıktı. Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? <laughs> Neyse. Ben karakter bekliyordum ama bir de bu şartlar altında karakter çıkması birazcık da zorlaşmış. Yani neden bunu biriktiriyorsun? Eskiden istediğin kadar biriktirebiliyordun. Şimdi sınırlı bir sayıda var sanırsam. İsterseniz de şöyle bir Jessie ile maça girek. Jessie. Jessie ile de uzun zamandır oynamıyordum ha. Evet. Şöyle bir çift hesaplaşmaya girelim. Hani dediğim gibi inşallah seversiniz. Memnun olursunuz. Yani Roblox videosu çok çekmeyi düşünmüyorum ama çekebilirim. Ben genellikle düşündüğüm şeyler Wolf Team videosu çekmek istiyorum artık. Hani Wolf Team güzel bir oyun diye düşünüyorum. Tabii siz ne dersiniz onu bilemem. Sizin seveceğini düşünüyorum. Eğer sevmezseniz de çekmeyiz yani kardeşim. Yapacak bir şey yok. Değil mi? Yarın bekleyin. Yarın bir videomuz gelecek. Bir Wolf Team videosu patlatacağım size. Kaçta olur arkadaşlar? Şimdi ben üç dört gibi atabilirim. üç veya dörtte. Yani çekersem o saatte, canım isterse o zaman atacağım. Olmadı akşam atacağım. Ama illaki yarın atacağım. Ya ben biliyorum. Ben de Jessie ile oynayamıyorum ya. Bu videonun başına ne koysam? Kutu açılımı olmaz.
Düşünelim, tartışalım arkadaşlar. Havalı. Bilgilendirme. Brawl Stars oynarken bilgilendirme. İnşallah güzel bir video olacak yarın. Hesabımda dandik. Yani iyi bir hesabım yok. Ben eskiden tak, ıı, kurtçuydum arkadaşlar. Şimdi taklam olmadığı için kurtçu değilim. Yani hesapta hiçbir şey yoktu. Benim biriktirdiğim eskiden kalan birkaç kutum vardı. Dün onları açtım. Ha, bayağı açtım. Birkaç silahım var, iyi bir silahlarım ama yani öyle öyle bir aman aman silahlarım yok. Legend Royale vardı. Onlar çok efsane. Oyuna giriyorum. Adam direkt yapıştırıyor headshot'ı tekten. Legend Pro var mesela. O silahlar bende olsa var ya direkt şak oyun birincisi. Ya bu silahlar da herkeste olduğu için millet çok iyi oynuyor yani. Anlatabiliyor muyum? Ama ben de ne ararım. Şöyle bir bin abone olalım. Çok iyi olur. Hedefimiz bin abone olsun. Şu an tabii böyle ilkten videolar çekiyoruz. Şu an kaç abonemiz oldu? elli altı abonemiz falan var. Yani gerçekten çok mutluyum. Çünkü gitgide büyüyoruz. Yani elli yedi miydik? elli altı mıydık en son? Bilmiyorum. Yani ben mutlu oluyorum böyle kanal büyüdükçe. Yani ne yalan söyleyeyim. Kim yani böyle ezilir ki? Ben daha da böyle mutlu oluyorum. Oo, çok güzel kanalım büyüyor. Ne kadar güzel. Kanalım iyicene büyüyor. Üf. Yani gerçekten güzel olabilir. Biz de bir birinci olamıyoruz ki. Şuna bak, eksi eksi eksi. Bir tek hesaplaşma girelim o zaman. Oh, hadi bakalım. Bu videoya like'larınızı bekliyorum. Videoyu izliyorsunuz. otuz kırk izlenme alabiliyorum. Ya da yirmi on izlenme alabiliyorum. Ama şey kapasitesi yok yani, ben ne diyeyim, like atmıyorsunuz. Like atın, izliyorsunuz, çok güzel. Bunda hiçbir lafım yok, izliyorsunuz ama bir de like atın, like. Yani bize like'a basın. Yani tabii o sizin bileceğiniz iş, ben çok karışmam. Seviyorsanız videolarımı izlemede kalın zaten, ne diyeyim. Ve like atmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Şu an öldük. Oo, arkadaş yardım ediyor bize. Eyvallah adamsın. Lan sen kimin kardeşini öldürüyorsun oğlum, hayırdır? İşte bir de böyle ezikler var, uğraşıyorsa babını almamış ya. Eyvallah kardeş, bana bırakmış. Bir saniye.
Hı. Oh, beleşçileri de alalım şöyle. Beleş beleş. Beleş mal bal, baldan tatlıdır derler. Şöyle öldü öldü. Aa, ölmedi ya lan. Hadi vur vur vur. Adamsın. Keşke şunda canı çoğalsa. Onu da al, onu da al, onu da al. Hadi. Evet. Hemen böyle ne bileyim. Farklı oyunlar da yapmak istiyorum artık. Hadi bunu bu taretin kırsın. Hayır, taret. Taret. Adamsın taret. Taret adamımı vurdu. Hemen ben bir kere daha bir birinci olup geleyim bari. Ha, birinci olup. Dur ben hemen bir bir. Aa, Demirhan istek atmış. Gel. Gel kankam, seninle oynayalım. Gel. Ne oynayalım? Savaş topu. Aa, savaşıyor. Vay terbiyesiz. Vay vay vay. Savaşırken beni alıyor yani. Yine. Neyse ben bir birinci olup geliyorum. Goodbye. Ee, arkadaşlar kanalıma, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu kanal sizin içeriklerinizi, yani sizin sevdiğiniz içerikleri üretiyor ve siz de bunu dayanarak like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Abone olduğunuz ve like attığınız için size çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, birinci olamadık ama ikinci olmayı başarabildim en sonunda. Hehe. Neyse. İkinci olduk. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Evet, dediğim gibi yarın bekleyişte olan bir Wolf Team videosu gelecek. Ve goodbye.